İnan, dilersen gel şu dijital dönüşüm tarafındaki çalışanlara birazcık daha odaklanalım. Çalışanların dijital dönüşümü nasıl gerçekleşir?
Yine bir üçlemeni anlatacağım Sinan.
Hadi.
Ben çok seviyorum üçlemeleri. Öncelikle zihniyet dönüşümüyle gerçekleştirmek gerekiyor. Yani çalışanların zihniyetini bir dönüştürmek gerekiyor. Çünkü o zamana kadar işlerini belli bir metodolojiyle yapan, aslında bundan da başarı elde eden, bunu kanıksamış, buna alışmış olan çalışanlara artık yeni nesil teknolojiler var. Onları da işimizi uyarlamamız ve iş yapma biçimlerimizi dönüştürmemiz gerekiyor. Bu kıvama getirmek için onlara dijital dönüşümün onlara ne getireceğini, kazanımların ne olacağını ve aslında dijital dönüşümün bir tercih değil, bir nevi zorunluluk olduğunu anlatmak gerekiyor. Bunları bir zorunluluk olarak değil, ben dijital dönüşümü işlerime uyarladığım zaman aslında işlerimdeki hızı, kaliteyi arttıracağım. Bu zihniyeti bir kazandırmak gerekiyor. Çünkü
Sanki şey değil mi? Faydayı aslında onlara bir anlamı göstermek gibi değil mi?
evet, kesinlikle hani İngilizce tabir ederler ya, yani what is in it for me? Yani burada benim için ne var? Onu da hissettirmek gerekiyor. Ve bunu hani yaparken kurumlarda oldukça zorlanıyoruz. Yani bu tarz dönüşüm projelerinde bizim en çok aldığımız tepkilerden birisi şu oluyor. Biz işimizi ama hep böyle yapıyorduk. Evet ama bu zamana kadar bizi getirdi. Belki de hatta bu zamana kadar işimizi böyle yapıyorduk ama yanlış yapıyorduk. O da var. Hani artık yeni nesil teknolojiler var. Bizim işimize önemli katma değerler sağlayacak. Bunu onlara bir hissettirmek gerekiyor. Burası en önemli nokta. Çünkü bu zihniyet dönüşümünü gerçekleştiren bir çalışan o farkındalığı hissediyor. Farkındalık bir insanın kazanabileceği belki de en önemli şey, en önemli armağan belki de. Bunu kazandıktan sonra sahipleniyor zaten devamına. İkinci aşamada da sürekli öğrenme moduna geçmek gerekiyor çalışanlar adına. Şimdi Alvin Toffler'ın senin de bildiğini düşündüğüm, çok sevdiğim bir sözü var. Yeni yüzyılın cahili okuma yazma bilmeyenler olmayacak diyor. Yeni yüzyılın cahili öğrenemeyen, gerektiğinde bildiklerinden vazgeçemeyen ve yeniden öğrenemeyenler olacak diyor. Burada öğrenme moduna geçmek gerekiyor. Şunu bir idrak etmek gerekiyor. 4 yıllık üniversitede öğrendiklerimizle tüm kariyerimizi sürdürmemiz artık mümkün değil. Müthiş hızla değişiyor her şey. Burada çalışanların sürekli öğrenme moduna geçiyor olması gerekiyor. Üçüncü aşamada da yeni yetkinlikler kazanması gerekiyor bu öğrenme moduyla birlikte. Çünkü bir takım yeni yetkinlikler var. Dünya Ekonomik Forumu da özellikle vurguluyor. Onlar belki ilerleyen bölümlere daha detay veririz ama bu yetkinlikler dün olmayan ama bugün sahip olmamız gereken kritik yetkinlikler. Teknoloji okuryazarlığı veya veri analitiği veya daha geçen seneye kadar konuşmadığımız prompt engineering, komut mühendisi, yani yapay zeka ile iletişim becerisi gibi yeni yetkinlik setleri var. Çalışanların bu becerileri kazanması gerekiyor ki bu ikinci aşamadaki yeni nesil teknolojileri etkin bir şekilde kullanabilsinler.
Aslında şunu duydum senden, farkındalık çok kritik ama bahsettiğin ikinci ve üçüncü aşamada bu farkındalığı da aksiyona dönüştürecek şekilde yollarını açmak gerekiyor.
Kesinlikle çok güzel bir tarif oldu. Çok teşekkürler.
Sağ ol.